Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde Visual Studio ortamında veri tabanı oluşturmayı göreceğiz. İlk olarak eee, bir proje oluşturarak proje içerisine yeni bir veri tabanını yaratmayı göreceğiz. Hemen ardından oluşturduğumuz bu veri tabanına tablo ekleme işlemlerini göreceğiz. Daha sonrasında ise arkadaşlar tablolarda kısıt oluşturmayı göreceğiz. Bu kısıtlar nedir diyecek olursanız primarykey ve foreign key'den bahsedeceğiz. Hemen ardından tablolara veri ekleme işlemini gerçekleştireceğiz. Yani çeşitli tablolar oluşturduktan sonra bu tabloların içerisine veri girme işlemini yapmış olacağız. Daha sonrasında ise arkadaşlar tabloların yapısında herhangi bir değişiklik olursa restructure işlemleri ile tabloyu yeniden düzenlemeyi görmüş olacağız. Şimdiye kadar anlattıklarımızı bir proje üzerinden gerçekleştirmeye çalışalım arkadaşlar. Vakit kaybetmemek adına sizler için daha önceden e, veri tabanı oluşturma isimli bir proje başlatmış bulunuyorum. Hemen projenin üzerine gelerek arkadaşlar projemize bir veri tabanı eklemeyi görelim. Projenin üzerindeyken sağ tuşa basacağız. Add diyeceğiz. New item sekmesini tıkladığımızda e, buradan data sekmesine gelip data sekmesi içerisinde Service Based Database'i seçeceğiz. Database ismini ticari olarak değiştirelim ve add dediğimiz zaman projemize ticari isimli bir veri tabanının eklendiğini göreceğiz. Ticari veri tabanının üzerine çift tıkladığınız zaman arkadaşlar sol tarafta Server Explorer açılacak ve bu veri tabanına bağlanmamızı sağlayacaktır. Hemen table sekmesini açtığım zaman şu ana kadar tanımlı herhangi bir table olmadığını görüyorsunuz. Yeni bir tablo eklemek için arkadaşlar sağ tuşa basıp Add New Table seçeneğini seçeceğiz. İşlemler biraz yavaş sürüyor. Evet. Karşımıza bir Table Design menüsü geliyor arkadaşlar. Hemen alt tarafta ise S Q L kodlarını görmekteyiz. Create Table diyor. Table'ımıza bir tane isim verelim. Basitçe tablomuzun ismi kategori tablosu olsun.
Cat I D isimli bir alan oluşturalım. Kategori I D anlamına gelen Cat I D. Hatta hepsini küçük harf gidelim. Cat I D. Değeri int olsun. Bir adet de cat name isimli bir alan oluşturalım. Bu da nvarchar elli olsun, yeterli. Arkadaşlar, cat I D alanın otomatik artması için Properties kısmına gelip Identity Specification özelliğini true yapmamız gerekiyor. Bu özelliği true yaptığımız anda karşımıza iki seçenek daha çıkıyor. Identity Increment dediğimiz özellik. Yani bu değerin kaçar kaçar artacağını gösteriyor. Identity Seed ise bu değerin kaçtan başlayacağını bizler için göstermek durumunda. Gerekli alanları oluşturduktan sonra Update düğmesine basarak tablomuzu kaydedelim arkadaşlar. Update Database dediğim anda ilgili kategori tablosunun oluştuğunu göreceksiniz. Eğer table sekmesine tekrar tıklarsanız, göremiyorsanız arkadaşlar, sağ tuşa basarak veri tabanı üzerinde bir refresh işlemi yapmanız gerekecek. Evet, şu anda kategori tablosunu görmektesiniz. Kategori tablosuna isterseniz birkaç tane veri ekleyelim. Sağ tuşa basayım. Show Table Data diyelim. Ve bazı kategorileri oluşturmaya çalışalım. Kategorilerimizden bir tanesi mobilya olsun. Bir diğer kategorimiz arkadaşlar kırtasiye olsun. Bir diğer kategorimiz ise beyaz eşya olsun. Şimdilik üç tane kayıt yeterli arkadaşlar. Tablomuzu kapatalım. Yeni bir tablo daha ekleyelim. Product isimli yeni bir tablo daha ekleyelim arkadaşlar. Add new table diyelim. Table'ımızın ismini hemen verelim. Table'ımızın ismi product tablosu olacak. Product I D gibi bir alanımız olsun. Int değerinde olsun yine. Product name gibi bir alan daha ekleyelim. Ürün ismini göstersin. Bu alanımız için nvarchar elli yeterli. Ee, ürünün birim fiyatını gösteren bir alan ekleyelim. Ve ismi unit price olsun. Bunu money cinsinden yapalım.
Money desimal tipten değer tutan bir şeydir arkadaşlar. Oldukça büyük sayıları girebilmemize imkan sağlayacaktır. Şimdi arkadaşlar, burada bir de ürünün hangi kategoride olduğunu gösteren cat I D isimli bir alan daha ekleyelim ve değerini de int yapı verelim. Evet. Yine Product I D'nin biz otomatik olarak verilmesini istiyoruz. Bu amaçla Properties'e gelip Product I D üzerindeyken Identity Specification'ı arkadaşlar True'ya çekelim. Yine birden başlayıp birer birer artsın. Product tablosu ile kategori tablosu arasında bir ilişki kurmak istiyoruz arkadaşlar. Bu amaçla bir tane foreign key ekleyeceğiz. Sağ tuşa basarak foreign key üzerindeyken Add new foreign key diyebiliriz. Foreign key'imizin ismini hemen şuradan belirtelim. F K Product to Table. Hangi table'la bağlantı kuracağız? Kategori tablosuyla ilişki kuracağımız için ee, ve foreign key ismini bizim için anlam ifade etmesi için bu şekilde bir isimlendirme yoluna gitmiş oldum arkadaşlar. Aşağı doğru inecek olursak F K Product Foreign Key bu ilişkimizin ismi. Foreign Key kolonumuzun ismi burada Cat I D olacak arkadaşlar. Cat I D. References, hangi tabloya referans edeceğiz arkadaşlar? Kategori tablosuna. Kategori tablosuna. Peki kategori tablosunda hangi kolona ilişkilendirme yapacağız? Bu da Cat I D olacak arkadaşlar. Yine tablomuzu update yöntemiyle kaydedelim. Ufaktan bir hatayla karşılaştık. Bir validasyon hatası meydana geldi. Hata vermesi daha güzel arkadaşlar. En azından şu hatayı beraber bulup düzeltme şansına sahip olacağız. Muhtemelen alanlardan bir tanesi uymamış olabilir. Hemen bir kontrol edelim. Tablomuzun ismi, he, tablo ismini yanlış girdiğimiz için kategori şeklinde girilmiş tablomuzun ismi yanlışlıkla. Şimdi hatanın düzeldiğini görüyorsunuz. Update edelim arkadaşlar tablomuzu.
Update database dediğimiz anda şu anda product tablomuzun da oluşması gerekiyor. Sağ tuşa basarak arkadaşlar ticari M D F üzerinde bir refresh işlemi gerçekleştirdiğimiz zaman product tablosunu da görmekteyiz. Şimdi product tablosuna birkaç tane ürün ekleyelim. Kategori tablosuna göz attığımızda arkadaşlar Show Table Data diyelim. Ha, üç tane kategorimiz olduğunu görüyoruz. Bunlardan ilki mobilya, kırtasiye ve beyaz eşya. Dolayısıyla ürün girerken de arkadaşlar bu kategorilere uygun olarak ürün girmek durumundayız. Mouse'un sağ tuşuna basalım yine. Show Table Data diyelim ve ürünlerimizi girmeye başlayalım. <coughs> Mobilya kategorisinden ürün girelim. Koltuk takımı unit price'ı on bin lira olsun. Kategori I D'si bir diyelim. Yemek masası kategori I D'si yine bir olsun. Fiyatı ise yedi bin beş yüz lira olsun. Olmayan bir kategoriye ürün girmeye çalışalım arkadaşlar şimdi. Örneğin avize bin beş yüz lira olsun. Ve kategori numarasına da beş dediğimizi düşünelim. Hemen bir uyarıyla karşı karşıya geliyoruz. Aslında bu durumda foreign key kısmımızın çatıştığını söyleyebiliriz. The data in the row three was not committed. Yani girilen datanın onaylanmadığını gösteriyor. Ee, söylediğim gibi de arkadaşlar dikkat ederseniz insert statement conflicted, yani insert statement bir e, çakışma meydana geldiğini with the foreign key constraint F K product kategori diyor. Bizim e, oluşturmuş olduğumuz, daha önceden oluşturmuş olduğumuz foreign key kısıtıyla ve bu durumun çakıştığını bizlere göstermekte. Bakalım. Hemen kategoriyi düzeltelim. Kategorisi numaranında bir aldığımız zaman rahatlıkla eklediğini ne yapacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Ya da bu kaydı tamamen silelim. Delete diyelim. Evet. Devam edelim kaldığımız yerden arkadaşlar. Benzer şekilde birkaç ürün daha girerek arkadaşlar product tablosuna olan veri girişi işlemini sonlandıralım. Gördüğünüz gibi şu anda dokuz tane ürün girilmiş vaziyette. Product tablosunu kapatalım.
Kategori tablosuna göz atalım arkadaşlar. Kategori tablosunda herhangi bir row'u silmeye çalışalım birlikte. Delete diyelim. İlgili row'u silip, silmek istemediğimiz soran bir ifadeyle karşılaşıyoruz. Evet diyelim. Fakat row'u silmeye çalıştığım anda arkadaşlar bir hatayla karşılaşıyorum. Bu hatanın sebebi aslında foreingkey kısıtından e, dolayı oluşmakta. Bunun sebebi şu. Biz kategori tablosuyla kategori tablosuyla product tablosu arasında daha önce bir foreingkey oluşturmuştuk e, kategori I D üzerinden. E, bundan dolayı arkadaşlar kategori tablosunu master tablo düşünür, e, product tablosunda detail tablo düşünürsek master'dan bir kaydı silebilmeniz için e, detail'de bu kayda ait herhangi bir hareketin olmaması gerektiğini daha önceden söylemiştik. E, dolayısıyla baktığınız zaman beyaz eşya kategorisinde daha önceden girilmiş iki üç tane ürün olduğunu biz biliyoruz. Bu ürünler silinmeksizin herhangi bir şekilde arkadaşlar beyaz eşya kategorisinin buradan silinmesi mümkün değildir. Yine benzer şekilde mobilyayı veya kırtasiye kategorisini silmeye çalıştığımızda da aynı tip bir hatayla karşılaşacağız arkadaşlar. Evet. Ürünü olmayan bir kategoriyi oluşturalım isterseniz. Örneğin temizlik malzemeleri. Bu kategoriye ait herhangi bir ürün olmadığı için arkadaşlar bu kategoriyi silmeye çalıştığımızda herhangi bir hatayla karşılaşmadığımızı göreceksiniz. Evet, son olarak arkadaşlar tabloların yapısında bir değişiklik gerektiği zaman bunları da nasıl yapacağımızı görelim. Örneğin kategori tablosuna gelelim. Yeniden. Sonra Open Table Definition diyelim. Open Table Definition diyerek tablonun yapısını tekrardan görüntülemiş oldum. Cat name yazan yerde baktığımız zaman şu sütuna arkadaşlar buradaki değerimizi nvarchar elli değil de örneğin nvarchar kırk yapmak istediğimizi düşünelim. Update işlemini yapalım tekrardan. Update database dediğimizde de gerekli değişiklikler yapılmış olacaktır. Eğer ki arkadaşlar yaptığınız bu değişikliklerden dolayı bir veri kaybı söz konusu olursa sistem sizi uyaracaktır. Eğer bu tip durumlarda da dikkatli davranmak gerekiyor.
Arkadaşlar, şu ana kadar yaptıklarımızı kısaca özetleyerek dersi sonlandırmaya çalışalım. İlk olarak yeni bir veri tabanını nasıl oluşturacağımızı gördük. Ardından bu veri tabanına tablolar eklemeyi görmüş olduk. Daha sonrasında ise arkadaşlar, tabloları oluştururken primarykey, otomatik artan alanlar ve foreingkey ilişkilerini nasıl vereceğimizi gördük. E, tablo tanımlarını bitirdikten sonra bu tablolara nasıl veri ekleyeceğimizi, verileri nasıl sileceğimizi ve düzelteceğimizi görmüş olduk. Hatta bu işlemleri yaparken arkadaşlar, ortaya çıkacak anomali durumlarından da bahsetmiş olduk. Neydi bu anomali durumları hatırlayacak olursak arkadaşlar, olmayan bir kategoriye ürün girememiştik veya daha önceden girilmiş bir kategoride ürünler varsa bu kategoriyi silemediğimizi görmüştük arkadaşlar. Hemen bunun ardından ise arkadaşlar, eğer ki tablo yapısında bir değişiklik olduğu durumda tablo yapısını nasıl değiştireceğimizi hep birlikte görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde ise arkadaşlar, oluşturduğumuz bu veri tabanına Visual Studio ortamından bağlanarak tablolar üzerinde veri getirme, veri ekleme, veri silme ve veri düzeltme işlemlerini gerçekleştireceğiz. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.